Yeni bir Orta Doğu başlığıyla hocam bak gel, gelmiş. E, bu Tel Aviv sokaklarına asılmış hocam. Yani bu zaten bunu ben birkaç gün önce de görmüştüm herhalde.
Burada da mı, burada da lider Trump mı oluyor yani?
Hocam Trump'ın arabuluculuğunda İsrail'le İbrahim Anlaşma, yani Abraham Anlaşmaları çerçevesinde yeni bir Orta Doğu başlık o hocam. Yeni bir Orta Doğu oluşturma.
Ya yeni bir Orta Doğu için zamanı, şimdi zamanı diyor işte.
Evet. Evet. Ama bak kimler kimler var hocam.
Ee,
Ahmet El Şara'yı görüyorum orada. Sisi'yi görüyorum, hiç şaşırmadım. Mısır Devlet Başkanı.
demek ki bu esnekliğin sebebi biraz da buradan kaynaklanıyor. Ahmet El Şara'nın es
Ya bravo hocam. Tam da zamanında geldi bu görüntü. Bak Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'ı görüyorum. Ürdün Kralı Abdullah var.
Mahmut Abbas'ı daha önlerde görmek isterdik yani biraz.
Onun bir önünde şey var. E, yani Trump'ın en yakını Muhammed Bin Selman, Suudi Arabistan. Biliyorsun geldi buraya, haracı kesti, gitti.
Bayağı bir, değil mi?
Aldı. Çok çok yüklü para aldı.
Önemli bir antlaşmalarla epey bir
Yani evet. Diğer tarafta hocam bakıyoruz. Bak diğer taraflardaki biraz orada eksikliğim olabilir. Muhammed Bin Zayed var. Birleşik Arap Emirlikleri. Hemen arkasında Umman lideri var. Umman'ın arkasında Bahreyn lideri var ama şu kişi, gözlüklü kişiyi tanıyamadım.
ha.
O da benim eksikliğim olsun hocam. Onu tanıyamadım. Ama diğerleri çok net bir şekilde. E, bu arada hocam tebrik ederim. Lübnan diye sordun ya bana. Şu en üstteki de Lübnan Cumhurbaşkanı.
Yani işte özellikle özellikle Amerika her yönden her bölgeyi, değil mi?
Yeni bir Orta Doğu. İstedikleri Orta Doğu. Evet.
Ee, ya bu Hindistan'dan Asya Pasifik'e kadar böyle irili ufaklı paktlarla, e, birlikteliklerle dünya üzerindeki hegemonyasını güçlendirmeye çalışıyor bu anlamda ve Çin'e karşı özellikle. Çin'in her, her anlamda, askeri anlamda, siyasi anlamda, ticari anlamda, ticaret yolları anlamında önünü tıkamaya çalışan bir tavrı var, çalışmaları var. E tabii ki e, Çin bunun farkında, gereken adımlar atılıyor tabii ki karşısında. Biz bir kez daha söyleyelim. Yani burada şucu bucu demesinler ama o mahallenin kabadayı karşısında o mahallenin masum sakinlerini ve masum esnafını koruyan bir tavırla biz bunları konuşuyoruz. Kaldı ki şucu bucu olmayı bizim neci olduğumuz belli. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, değil mi, menfaatlerini, milletin menfaatlerini düşünen birer vatanperver insanız.
Neyse onu söyleriz.
Bu kadar.
Aynen öyle.
Özeti budur. Ama çok enteresan cidden bu yani.
Evet.
Bu güncel değil mi bu arada?
Güncel hocam, birkaç gün önce. Ben gördüm bunu daha önce.
Abraham Shield nokta org.
Evet. Aslında bizim listemizde de e, alacaktık. Haftaya kaldı herhalde ama vardı yani. Grupta da vardı.
Bununla ilgili çok sıcak, değil mi, gelişmeler olacak o zaman bununla ilgili.
Var. Yani yeni Orta Doğu dediği bu.
Aslına bakarsan gizli anlamda, yani prensipte kendi aralarındaki centilmenlik anlaşması gereği yazılı olsun olmasın prensipte böyle birliktelik zaten var yani.
Tel Aviv sokaklarında asılmış.
Değil mi?
Dikkat edersen biz yokuz. Bu önemli.
E tabii ki.
Bizim olmamız önemli. Yeni bir cepheler mi açılıyor acaba? Yani Ahmet El Şaray'ın orada olmasını e, garipsedim. Öyle diyeyim.
İşte var biliyorsun, bazen bu esneklik oluyor. Menfaatler e, ya da korku, yani ikisinden bir tanesi senin yönünü de değiştirebiliyor. Yani e, bir esnek yapıya sahipsen ki benim bu arada siyasi terbiyemi nasıl görüyorsun? Kullandığım terminoloji falan iyi değil mi?
Çok güzel hocam.
Yerinde değil mi yani?
Hayranlıkla izliyorum. Yani ben senin kadar güzel böyle cümleler kuramıyorum. Hani daha sert girmek zorundayım. O yüzden susuyorum şu an. Yoksa daha sert gireceğim yani.
Yok yok, ona göre ben bir şey, etimolojik bir kültür var bende.
Evet.
Onu oluşturduk siyasi anlamda. Ona göre bir terminolojimiz var. Ondan şaşmıyoruz. Şaşmayacağız da yani. Ama ne demek istediğim bence çok net anlaşılıyordur. Doğru ifade edebildiğimi düşünüyorum kendimi.
Kesinlikle. Ben de hocam son bir not söyleyeyim burada. Şu an aklıma geldi.
Tabii ki.
Burada olmayanlar Siyonizmin ve Siyonizmin planlarına karşı olanlardır. Kim yoksa burada. İran yok. Türkiye yok. İşte kim yok? Irak yok. Mesela evet. Ee, bir iki devlet daha yok.
Evet.
Bunlar demek ki gerçekten Siyonizmin, hani bu fotoğrafta şunu görebiliyoruz. Siyonizm planlarına, Büyük İsrail projesi planlarına karşı çıkanlar bu şeyde, afişte yok.